Twitch'e çok büyük kırgınlığım var. Yani ben Twitch'in içerik üreticilerine sağladığı ayrıcalıkları Twitch yerine farklı içerik üreticilerinden alıyorsam bu bilgiyi, burada büyük bir sıkıntı vardır abi. Yani bir Twitch staff'ının yapması gereken şey e, içerik üreticilerine yardımcı olmak değil mi? Neden yardımcı olamıyor ve ben Twitch'le alakalı bilgileri sağdan soldan farklı içerik üreticilerinden almak zorunda bırakılıyorum? Neden yani?
Ya da son bir saat kala yani.
Ya da abi cevap alamıyoruz mesela. Bir soru sorduğumuz zaman abi bak, abi bak
Help'e yaz.
<chuckles> Translate'le ya o çok komikti ya.
yazıyoruz, tamam mı? Oto mesaj geliyor. Ya şaka gibi abi, gözünüzü seveyim ya. Ya derdimizi anlatıyoruz, translate'le mesaj geliyor falan ya.
Yani
Şaka mı abi bu?
Sen va sen va partner partner olmak Twitch istiyor para yok.
Şaka mı lan bu?
böyle sıkıntılarımız da var arkadaşlar perde arkasında.
Bu kadar.
Mesela e, Rivals konusunda sıkıntımız çok var. Onu ben söyleyeyim. Yani bazı isimler Rivals'lardan hiç inmiyorlar. Bizim ekibe Rivals konusunda gelinmiyor bile çoğu zaman. Ben bir kere sordum, dediler ki oyunları oynayan yok sizin ekipte. Dönüyorum bakıyorum adam Rivals'a girdiği oyunu hiç oynamamış yayında mesela. Nasıl abi?
Ya abi şöyle bir şey var. Bizim ekip kadar her oyuna her oyuna koyduğunda herkesin oynayabildiği, yani ekip olarak ne bileyim var mı?
Nasıl her <laughs> Rivals'ta olabiliyorsun?